Evet sevgili arkadaşlar, gayri resmi olarak off the record başladık. Çünkü yine yanlış kanaldaydım. Sanırım Murat Muratoğlu'na <laughs> video çekiyordum sevgili kardeşime buradan <laughs> selam gönderiyorum. Sonra Evren Devrim Zelyut gelip tokatladı beni, kendi kanalıma götürdü. Biraz daha isim vereyim. Başka kimleri şey yapayım, suçuma iştirak ettireyim. Evet arkadaşlar, 60 yaşına kadar beklemeyin yani. Güzel güzel <laughs> yaşayın hayatı. Ve bir an önce de gidin bu dünyadan. Böyle sefil oluyorsunuz işte. Pazar günleri yayın yapmam. Sizi de rahatsız etmem. Herkesin dinlenmeye hakkı var ama hey, TCMB ile BDDK çalışıyor. Biz de mecburen çalışacağız ve aldıkları kararlar pazartesi günü demiyorum ama pazartesiden itibaren bence daha çok olumsuz sonuçlar doğuracak. Bunları paylaşmayı bir anlamda ekonomist olarak görevim kabul ettim. Haksız çıkmayı umuyorum her zaman gibi. Ama Türkiye'de bir kur şoku tehlikesi doğuşuyor. O kinin yeni malaria ilacı çok iyi geliyormuş. Ben önceden alıyorum. <clears throat> Kur şoku tehlikesi doğuyor. Tedbir almamız gerekecek. Eğer alınmazsa hızlı bir TL'nin değer kaybı senaryosuyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu bir günde olacak bir şey değil. Ama hataların düzeltilmesi için vaktimizin çok fazla kalmadığını da kabul etmek lazım. Evet, saat 15.30 İstanbul saatiyle. Çok teşekkür ederim bu güzel pazar günü oturup 15-20 dakikanızı bana ayıracağınız için. Bendeniz ATİLLA YEŞİLADA, Föş. TCMB ve BDDK yeni kararlar açıkladılar. Önce bunların ne anlama geldiğini halk diliyle, yani benim anlayacağım dille, eminim siz benden daha iyi anlıyorsunuz, İzah edeyim. Sonra olası yan etkilerinden bahsedeyim. Ve döviz piyasası vasıtasıyla ekonomiye olumsuz yansımaları olacağından korktuğumu ifade ederek yayını kapatayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz salgınla birlikte Merkez Bankası varlık alım programı açıklamıştı. Yani para basacak, karşılığında da devlet tahvili alacaktı. Bu gayet normal. Bunu yalnız gelişmiş ülkeler değil, artık gelişmekte olan ülkeler de yapıyor. Cuma günü Bu varlık alım programının miktarını yükseltti. Bilançosunun 5'inden 10'una geçti. Sanırım 50 milyar lira civarında bir tahvil alım programı hazırlıyor. Ve bunu kademeli olarak da hayata geçirmeye başladı. İşte piyasa yapıcısı dediğimiz ihalelerden doğrudan hazine bonosu ve devlet tahvili olan bankalara yeni imkanlar sağladı. Bu tabii ki para arzının genişlemesi demek. Yani piyasada daha fazla para olması demek. Yalnız bununla da kalmıyor. Aynı zamanda artık bankalara bol bol bizim API dediğimiz açık piyasa, yani bankalara borç veriyor. Repo üzerinden repo yapıyor bankalara. Bu da bir şekilde para arzını genişletiyor. Burada teknik bir takım kavramlar var. Onlara girmeyeceğim ama en azından bankaların elinde anında nakde çevrilemeyen varlıkları teminat kabul edip ellerine nakit veriyor. Bu para arzında artış mı? Çok uzun bir tartışma. Şimdi bunlar yanlış mı? Hayır, kesinlikle yanlış değil. Yapılması gereken bu. Çünkü bir bankaların kredi vermesi isteniyor. Veyahut da bankalar kredi vermek istiyorlar. Ama ellerinde yeteri kadar mevduat yok. İkincisi, devlet harcamak zorunda. Ben devletin daha fazla harcamasını istiyorum bir vatandaş olarak. Devletin de borçlanabilmesi için bankaların elinde bol miktarda nakit olması lazım. Elinizdeki hazine bonosuyla başka hazine bonosu alamazsınız ki. Dolayısıyla bir itirazım yok. Yani prensip olarak bu kavrama bir itirazım yok. Ama maalesef dünyanın her yerinde gördüğümüz manzara, iyi niyetlerle yapılan bu para basma operasyonu reel ekonomiye faydalı olmak kadar, olmaz demiyorum, reel ekonomiye de faydalı oluyor. Finansal piyasaları coşturuyor. Şimdi Amerika gibi bir yerde çok sayıda finansal piyasa var. İşte özel sektör tahvilleri var. Bunların alt kademesi olan junk tahviller var. Türev piyasalar var. Emtia futures var. Hisse senetleri var tabii. Çok geniş bir fon camiası var filan falan. Bütün dünyaya yayılıyor oradan. Bizde iki tane var yani. İşte bir döviz var, bir de hisse senedi var. Yani başka gidecek bir yeri yok. Tabii hisse senedine de gidiyor. Orada da bir takım spekülasyonlara sebep oluyor. Ben spekülasyon kelimesini bir eleştiri ya da hakaret anlamında kullanmıyorum. Belirli bir riski göze alarak bir kar elde etme amacını kastediyorum. Ama döviz piyasasına da kaçıyor. Döviz piyasasına kaçması da Türkiye'de ekonomik dengeleri bozuyor. İşte bunu engellemek için BDDK bir genelge daha yayınladı ve bir formül icat etti. Bankaların varlıklarını pasiflerine bölüyor. O varlıkları da değişik ağırlıklarla çarpıyor. Değişik çarpan.
Sevgili matematik hocam Günter Purkartofer'i bir kere daha burada ruhuna rahmet diliyorum. O da beni dövmüştü ve haklıydı. Hiçbir zaman anlayamadım bunları. Yani mesele şu. BDDK diyor ki sen mevduatını şuraya yatırırsan seni cezalandırırım. Bu tarafa yatırırsan seni mükafatlandırırım diyor. Nerede cezalandırıyor? İşte cebinde tutarsan ya da gidip ne bileyim Alman devlet tahvili alırsan cezalandırıyor. Türk devlet tahvili alırsan mükafatlandırıyor. Kredi verirsen, TL cinsi kredi verirsen mükafatlandırıyor. Merkez Bankası'na swap için dolarlarını teslim edersen mükafatlandırıyor. Daha önce de konuşmuştuk. Bundan hatta bir önceki videomda bankalar niye kredi veremez demiştim. Ve nitekim hafta içinde yine Bloomberg'de çıkan bir habere göre banka yöneticileri BDDK Başkanı Sayın Akben'le bir telekonferans yaptılar. Dediler ya bize yüklenmeyin, yani bizim imkanımız bu kadar. Sayın Akben de ya öyle mi, ben o zaman sizi biraz daha sıkıştırayım diyerek kendisi sağ olsun bu itirazı da böylece değerlendirdi. Nasrettin Hoca'nın Timur Lenk'le fil hikayesi gibi. Bakınız Wikipedia. Özetle bankalar hiçbir şey elde edemedikleri gibi bir de şimdi eğer bu yeni formüle uymazlarsa o formülle kendi varlıkları arasındaki fark arttıkça her %1 için 500 bin lira para cezası ödeyecek. Bu bankacılıkta çok şey gördüm ama böylesini ilk defa görüyorum. Bu konuda ayrıyeten Kerim Rota Paramedya bir söyleşi yaptı. Biz de ondan bir alıntı yaparak para analiz sitesine koyduk. Kaynaktan birinden okuyabilirsiniz. Ben oradan bilgileri alıyorum. Bir hata yaptıysam hata bana aittir. <clears throat> Şimdi burada bir takım sıkıntılar var. Birincisi BDDK'nın formülüne göre yani istenen Türk bankalarının yurt dışında muhabirlerinde tuttukları döviz mevduatı veya varlıkları Türkiye'ye getirmeleri. Bu Türkiye'nin döviz rezervinin artması anlamında yararlı gibi gözüküyor. Ama o muhabirlerde tutulan paralar aynı zamanda yurt dışından alınan krediler için bir anlamda teminat. Swap işlemleri için teminat. İleride yapılacak ticari işlemler için teminat. Dolayısıyla onların yurt dışından Türkiye'ye getirilmesi bankaların ileride yurt dışından alacağı krediler veya ihraç edeceği tahviller için bir negatif olabilir. İkincisi, anladığım kadarıyla bu formülde TL mevduata daha fazla ağırlık veyahut da daha fazla ödül verildiği için bankalar daha az döviz mevduat toplamaya zorlanacaklar ve döviz mevduat faizleri düşecek.
Zaten yani döviz mevduatta faiz yok. Vatandaş hani dolar ya da euro değer kazanacak diye parasını bankalarda tutuyor. Korkum istenmeyen bir yan etkisi de milletin ya artık dövizi bankada tutmaya gerek yok. Zaten faiz maiz almıyoruz. Bir de oturup bankayla uğraşıyoruz. Çekeyim ben evimde durdum. Evimde durayım, dursun demesi. Daha da ötesi bu tür tedbirler işe yaramıyor. Daha önce de Merkez Bankası bankaların kredi vermesini cesaretlendirmek için diyelim, işte bir takım munzam karşılıklarla oynadı filan. Bunların kredi hacminde belirli bir etkisini görmedik. Sonra bankalar kendilerinden tüketicilere kredi yağdırmaya başladılar. Çünkü bu işi karlı olarak gördüler. Bankalar bir şekilde bu işin etrafından dolaşmanın yolunu buluyorlar. En son olarak da şöyle bir nokta var. Böyle ne uluslararası kurallarla ne de serbest piyasa mekanizmalarıyla uyuşma içinde olmayan kuralları kafanızda icat edip bankaların kafasına tabancayı dayadığınızda gerek uluslararası bankacılık camiasında, gerek finansal yatırımcılar, gerekse de Türkiye'deki zengin yatırımcılar arasında ya bu adamlar çaresiz kaldılar galiba, bu işin sonuna mı geliyoruz diye bir beklenti oluşuyor. Ve bu da tabii bir korku faktörü yaratıyor. Bundan çok endişeleniyorum. Size durumu şöyle özetleyeyim o zaman. Para miktarı hızla artıyor. BDDK bu musluktan akan parayı kredilere yönlendirmeye çalışıyor. Başarırsa tamam, sorun yok. Şartlar değişmez. Başaramazsa o paranın gideceği yer borsadır. Ona bir itirazım yok. Gitsin borsa yükselsin. Delikanlılar ve hanım kızlar para kazansınlar. Ama büyük ölçüde döviz piyasasına gidecek. Döviz piyasasına gitmesinin de çok büyük mahsurları var arkadaşlar. Bunları daha önce de konuştuk. Yani siz bu videoları dövize yatırım yapayım mı, TL'de mi kalayım gibi sahiplerle seyredebilirsiniz. Ben Türkiye ekonomisinin geleceğini düşünüyorum. Türk lirası dolara karşı yılbaşından bu yana takriben %17 değer kaybetmiş. Bu petrol fiyatlarındaki düşüşten elde ettiğimiz avantajın bir kısmını kaybetmemiz demektir. Şu anda Türkiye çok ciddi bir talep şoku yaşıyor. Yani fabrikalar, atölyeler üretiyorlar ama alıcısı yok. Yarın öbür gün tabii ki bu salgın bitecek. Tabii ki daha güneşli günler görüp birbirimize sarılacağız. O zaman da bir arz şoku yiyeceğiz. Yani fabrika üretimi arttırdığında tabii biliyorsunuz bizde hemen hemen her şeyde ithal bir girdi veya aramalı kullanılıyor. Onlar çok daha pahalı olacak. Çiftçi ne yapacak?
Mazotu, ilacı, gübreyi dolar fiyatı üzerinden alıyor. Dolayısıyla orada da bir arz şoku yiyeceğiz. Yani her şeyin fiyatı daha pahalıya gelecek. FX borcu olup da bunu hedge etmeyen, yani finansal sigorta almayan şirketler borçlarını nasıl ödeyecekler? Bu soruların cevabı olmaz. Size şöyle söyleyeyim. Türk lirası dolara karşı %17 değer kaybetti de dedim ya, bizden daha kötü olanlar var. Güney Afrika randı mesela perişan artık. <laughs> Yani yerlerde sürünüyor. Brezilya randı da kötü. Brezilya real de kötü durumda. Ama arada şöyle bir fark var. Onlar müdahale etmiyorlar. Biz gizli gizli müdahale ediyoruz. Bu da benim şahsi kanaatim değil. Bloomberg yazdı. Perşembe günü kamu bankaları 1 ya da 1,5 milyar dolar döviz satıp Türk lirasının değerini korumaya çalışmışlar. Bunu da traderlardan öğrenmiş Bloomberg. Benim konuştuğum arkadaşlar Cuma günü yine böyle bir müdahale vardı döviz ediyorlar. Bu şey yapamam yani hani teyit edemem. Ben trading masalarına çok uzağım. Yani birkaç ışık yılı uzaktayım. Bana söylenen güvenilir kaynaklardan aldığım bilgiyi naklediyorum. Eğer yanılmışsam hatayı da kabul ediyorum. Ama bütün bu müdahalelere rağmen yine dolar TL 6.94 kapandı. Demek ki müdahale etmiyor ya da müdahale edecek kaynaklar azalıyor. Bu çok korkutucu bir şey. Bu meşhur Soros biliyorsunuz, Musevi, Türkiye'nin ve Macaristan'ın düşmanı, Yahudi ajanı. Onun meşhur olması İngiltere'nin bir pegi vardı. Yani Avrupa para mekanizmasıyla arasında parasının bağlantısı vardı. Oraya saldırdı, çökertti. Pound'un devalüe olmasına sebebiyet verdi. Bir para birimini koruyacak yeterli miktarda rezerviniz olmadığı ortaya çıkarsa Warren Buffett'ın dediği gibi plajda mayosuz geziyorsunuz. Birileri bir yerlerden para bulur ve o para biriminin üstüne saldırır. Yani o para birimini çökertmek, o işten para kazanmak için saldırır. Siz swap piyasasını kapatırsanız bunu opsiyonlarla, CDS'lerle yaparlar. Yurt dışında hala bol miktarda TL var. Onu açığa satarlar dövize karşı. Dolayısıyla bu tip tedbirlerin psikolojik olarak aha bu adamlarda çare bitiyor artık, döviz de bitiyor galiba, hadi biz saldırıp biraz para kazanalım diye bir sonuç vermesi ve akbabaların Türk lirasının üstüne yapışması olasılığı var.
İkincisi, bizde de trendi takip edenler var. Şimdi bir miktar insan işte 5.90'dan 6'dan dolar aldı. Onlar satmışlardır belki. Şimdi yenileri gelecek. Vay dolar yükseliyor diye dolar almaya başlayacaklar. Şirketler biliyorsunuz bizde öyle finansal risklerini pek fazla hedge etmiyorlar. Onların vadesi gelen FX faizleri veya ana paraları var. Onlar da aman belki dolar daha pahalanır, euro daha pahalanır diye koşup spot piyasadan döviz alacaklar. Ya da adam gelecek ay ithalat yapacak. Onun şeyini şimdiden, dövizini şimdiden garantiye almaya çalışıyor. Onlar peşine takılacaklar bu işin. İşte bu yani self-fulfilling prophecies ekonomide, kusura bakmayın. Hani bir yalanın dolaşıp sonunda o yalanı çıkartanın kendine uyması gibi bir şey. Bu tip tehlikelerle karşı karşıya kalmamız olasılığı çok yüksek. Zaten çok yüksek miktarda Türkiye'den sıcak para çıkıyor. Ve bankalarımız vadesi gelen sendikasyon kredilerinde ortalama, herhangi bir banka adına konuşmuyorum veyahut da herhangi bir bankayı kastederek konuşmuyorum, ortalama %70'ini yeniden borçlanıyorlar. Yani Türkiye'den bir döviz çıkışı var. Şimdi tabii bu döviz çıkışı hızlanırsa, yani işte dolar TL 7, 7,5 olursa, ki bu rakamlar tamamen farazidir, tahmin değildir. Örnek olarak söylüyorum. Sonra yine batırdın bizi Atilla, Odin seni kahretsin falan diye karşıma gelmeyin. Tahmin yapmıyorum. Buralara gelirsek tabii yani ne olacağı malum. Yani enflasyon patlayacak. Şirketler batmaya başlayacaklar. Şirketlerin durumunun özellikle üstünde durmak istiyorum arkadaşlar. Bakın zaten iş yapamıyorlar. KPMG'nin bir araştırması var. 520 şirketle görüşmüş. Para analize koyduk. Ortalama şirket bu sene cirosunun %40 düşmesini bekliyor. Bir de bunun üzerine devalüasyonla birlikte finansman giderleri artarsa sen kredi versen ne olacak bir şirkete, vermesen ne olacak? Geri ödeyemeyecek. Yani batacak resmen özel sektör. O zaman da tabii hükümet ne yapabilir diye sormak lazım. IMF ile standby yapmaya zorlanacak. Bu sefer çok daha zor şartlar altında. Ha, yapmıyorum diye etti. O zaman belki bu swap kredisi lafı yeniden gündeme gelecek. Eğer karşı taraf razıysa IMF ile veya Bush ikna, <laughs> rahmetli Bush beni andı. Trump ikna edilebilirse, hazine ikna edilebilirse Fed'le swap kredisi yapılacak. Bu 10 milyar civarında bir şey oluyor galiba. Sorunu çözmez ama bizi bir miktar daha idare eder.
Üçüncü opsiyon da dediğim gibi yani bireylerin döviz hareketlerine kısıtlama koyacak. İşte artık döviz büfelerine ekstra vergi mi koyar, yoksa ya sen yurt dışına 50 bin gönderiyordun artık 10 bin mi gönderiyorsun der. Yoksa haftada bir kere mi döviz çekebiliyorsun der. Bilemiyorum. Ticari faaliyetlere bir engelleme gelmez. Yabancıların menfaatlerine de bir engelleme geleceğini zannetmiyorum. Ama artık yumuşak sermaye kontrolleri dediğimiz senaryoyu da göz önünde bulundurmalıyız. Peki bütün bunlar Odin'in emri mi? Yani kaçınılmaz bir şey mi? Ben size %100 olacaklarını mı söylüyorum? Hayır kardeşim, tesadüfi bir dünyada yaşıyoruz. Bunlar çok yüksek olasılıkla gerçekleşebilecek tehlikeler. Ama tersi de olabilir. Mesela bunlardan bir tanesi Sayın Fahrettin Koca biz bu hastalığı 7 haftada yeneriz diyor. Bir bakarsınız işte ben bu yayını yapıyorum, saat 4'e geliyor. Bu akşam vaka sayısı dün 3800 civarındaydı. 2500'e düşmüş. Hakikaten dünyada Türkiye'nin bu salgınla çok büyük başarıyla baş ettiğine dair bir kanaat hasıl olmuş. Diğer bir bakanımız biz Mayıs sonunda turizm sezonunu açarız diyor. Buna bir inanç hasıl olmuş. Hükümet başka bir adım atmış. Gerek insan hakları konusunda, gerek ekonomik reformlar konusunda ve yeniden yabancı parayı Türkiye'ye cezbetmeyi becermiş. Siyasi sonuçlarını konuşmuyorum. S-400'lerden vazgeçtim ya da depoya kaldırdım demiş. Amerika ile ilişkilerini düzeltmiş. Avrupa Birliği'ne vize serbestisi almak için işte ne gerekiyorsa yapmış. Ne bileyim Demirtaş'ı serbest bırakmış ve hatta Osman Kavala'yı serbest bırakmış. Bu tip bir ani bir sürprizle şartları değiştirebilir. O zaman da bu döviz şoku ya da ödemeler dengesi krizi riski ortadan kalkar. Ama hükümet bu yolda devam edecekse ve halkı ve kurumları zorlayarak döviz tutmalarına, dövizden uzaklaşmalarına onları razı edebileceğini düşünüyorsa yanılıyor. Bu sistemler yürümez. Özal'dan önce de yürümedi, şimdi de yürümeyecek. Ve hükümetin tedbir almadığı her gün bir kur şokuna, yani Türk lirasının dolar ve euroya karşı %20'yi aşan ve çok kısa sürede gerçekleşecek bir değer kaybına karşı hazırlıklı olmalıyız. Siz de hazırlıklı olmalısınız. Ankara'da Türkiye'yi yönetenler de hazırlıklı olmalı sevgili kardeşlerim. Evet. Çok teşekkür ediyorum bu yayına katıldığınız için. 3700 kardeşimiz katılmışlar. <laughs> Bu arada kelimeleri kullanamayacağım, ayıp. Benle yatmak isteyen bir erkek beyefendiye teşekkürlerimi sunarım ama evliyim. Sağ olun. Uzun zamandır kaçak et kesmiyorum. <laughs> Tutuk tutuk konuşuyorsam bu sefer yayından değil. Orada öyle komik şeyler. Yani bu yayını seyretmeyecekseniz şeyi kapatın, görüntüyü kapatın. Artık bunlara yorum mu denir nedir? Onları okuyun. Çünkü şimdi kapatır kapatmaz gidip kaçırdıklarımı okuyacağım. Bu arada hakaret eden ya da öven herkese teşekkür ediyorum. İfade özgürlüğü her şeyden çok daha önemlidir. <laughs> Hepiniz çok sağ olun arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Evde kalın, bu dünyada kalın. Allah'a ısmarladık.